Hey! Turşu!
Dikkat!
Yeni haberler. Chase ve Elliot yanlışlıkla içinde zehirli slime'lı turşu olan hamburgerleri her yere yaydılar ve insanları zombiye çevirdiler. Böyle bir şeyi haberlerde çok sık duyamazsınız. Eğer Hot Wheels şehrinde yaşamıyorsanız.
Hey Queen! Bir sürü zombinin arabayla her şeye çarpmasından daha eğlenceli ne var biliyor musun?
Hayır. Ne?
Tam anlamıyla her şey.
Turşu!
Peki planımız neydi?
Slime'ı Draven yaptı. Kurtulmamıza da o yardım edecek.
Ee, Draven genelde süper yardımsever değildir. Daha çok kötü bir deli dahidir o. Ayrıca o sıfır yer çekimli bir hapishanede değil mi?
Bunu bana bırak.
Peki Draven'ı hapisten kaçırmak için nasıl bir yüksek teknolojili planın var? Herhalde kuantum fiziğine bağlı bir şeydir, öyle değil mi?
Öyle bir şey. Hemen arkamda kal.
Turşu!
Draven, arabaya bin.
Merhaba, ne haber?
Seni buradan kaçırıyoruz ama slime'ı durduracaksın.
Ee, Queen, o zombi aynasızlar peşimizde.
Sıkı durun. Kara delik açma düğmesine basacağım.
Harika bir yüksek teknoloji planı olduğunu biliyordum.
Turşu!
Bir dakika, kara delik mi dedin sen? Oh! Oh! Aa! Bu planı beğendiğimi sanmıyorum.
Tu- turşu!
Sıkı tutun. Aa! İşte Draven. Seni özgürlüğüne kavuşturduk. Şimdi bize slime panzehiri yapacaksın.
Oo, merhaba. Ne haber?
Uzun dönemli sıfır yer çekimi beyninin kimyasını bozmuş olabilir.
Ve az önce bir kara delikten geçmiş olmamızın bununla bilgisi yok tabii.
Turşu.
Sıfır yer çekimi nedeniyle karışan bir beyni sadece süper sürücü test çemberi düzeltebilir.
Ama önce bu zombileri geçmemiz gerek. Bunlar nasıl ehliyet almış? Ben onları uzaklaştıracağım. Sen çembere ulaş.
Ne haber?
Tekerleklerimi ayar yaptırmam gerekebilir. Ve işte sana harika bir zombi araba kokusu.
Sanırım Draven test çemberinde yeterince vakit geçirdi. Adın ne senin?
Ee, Queen Cosmic.
Hmm, hala sıfır yer çekiminin etkisi altında gibi görünüyor. Sen Draven'sın. Kötü dahi. Slime'ın etkisini terse çevirmemize yardımcı olacak bir şey hatırlıyor musun? Herhangi bir şey. Düşün.
Hmm, hayır. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Turşu.
Hayır dostum, onlar turşu değil. Bunlar sadece bir tentenin altına saklanmış zombi panzehiri dolu birkaç varil.
Zombi panzehiri. Bunu buraya Draven saklamış olmalı.
Bu son derece büyük bir olasılık. Ama neden buraya saklamış?
Kim takar? Hadi bu panzehiri buradan alalım.
Şehri slime'dan kurtardık. Kendine gelmene sevindim.
Çok açım. Hamburger yiyelim mi? Ekstra turşulu olsun.
Ee, pizzaya ne dersin?